Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında Mardin'imizde de kıymetli aşçılarımızın el emeği, ürünlerimizle, güzel yemeklerimizle sizlerin karşısındayız.
Hep birlikte bakalım.
Mardin'imiz yüzyıllardır farklı etnik yapıda, farklı inançta insanların bir arada sevgiyle, hoşgörüyle, kardeşlik hukuku içerisinde arkadaşlık yaptı, komşuluk yaptı, esnaflık yaptı, yan yana yarenlik yaptı.
Başta maklube, tahiye, dolma çeşitlerimiz, patlıcan, kabak, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında bir kıymetli aşçılarımızın el emeği, ürünlerimizle, yemeklerimizle e, sizlerin karşısındayız.
Dünyanın en özel şehirlerinden biridir. Tabii ki yüzyıllardır birlik, beraberlik kapsamında birlikte Mardin'imizde de kültürel mirası da beraberinde bizler devralıyoruz. İnşallah bu kültürel mirasımızın en önemli unsurlarından biri olan Mardin'imiz, yemek kültürü ve e, farklı inançta insanların bir arada sevgiyle, hoşgörüyle kardeşlik içerisinde ürünlerimizde sizleri karşısına çıkıyoruz.
Mardin'imizin yüzyıllardır farklı etnik yapıda, vatandaşlarımızın, evde yüzyıllardır e, yapmış olduğu bu el emeği gözle arkadaşlık yaptığı, komşuluk yaptığı, esnaflık yaptığı, e, burada e, kıymetli aşçılarımızın e, emekleriyle ortaya konulan e, bu birlik, beraberlik, kardeşlikle birlikte e, yaptıkları kırk yedi çeşit yemek e, Mardin'imizin, şehrimizin, Mardin'imizin kültürünün de ne kadar e, önemli olduğunu ifade etmesi açısından çok önemlidir.
Yan yana yarenlik yaptığı, e, dünyanın en özel şehirlerinden biridir. Tabii ki yüzyıllardır birlik, beraberlik, kardeşlik el emeğiyle bir kültürel mirası da beraberinde bizler devralıyoruz. İnşallah bu kültürel mirasımızın en önemli unsurlarından biri olan Mardin'imizin yemek kültürü ve e, Vatandaşlarımızın evde yüzyıllardır e, yapmış olduğu bu el emeği göz nuru ürünlerimizde e, sizleri karşısına çıkıyoruz.
Tabii ki buradaki yemekler, buradaki ürünler, e, belli bir zaman içerisinde e, kültürümüzün bizlere e, emanetidir.
E, burada e, kıymetli aşçılarımızın oluşturulan ürünler e, yüzyıllardır evlerde el emeğiyle e, e, böyle yemek birçok e, bölgede yetişen ürünleri de yine Mardin'imizin esas alarak oluşturdukları ürünlerden oluşmaktadır.
Burada e, emekleriyle ortaya konulan e, kıymetli aşçılarımızın, annelerimizin, büyüklerimizin yaptıkları kırk yedi çeşit e, Mardin şehrimizin e, kültürünün de ne kadar e, önemli olduğunu ifade etmesi açısından çok önemlidir.
Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz ve tüm birimlerimizle birlikte e, bizler de bu e, önemli mirası yaşatma konusunda inşallah daha fazla gayret edeceğiz.
Tabii ki buradaki yemekler, buradaki ürünler e, belli bir zaman içerisinde e, kültürümüzün bu güzel yemeklerin e, hazırlanmasında e, oluşturulan ürünler e, yüzyıllardır emek veren kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
Bizlere e, emanetidir. Burada çok büyük emekleri olan kıymetli aşçılarımıza e, ve burada bulunan evlerde annelerimizin, büyüklerimizin e, böyle e, birçok e, bölgede yetişen ürünleri de yine e, esas alarak oluşturdukları ürünlerden oluşmaktadır.
Ellerine, emeklerine sağlık. E, inşallah bu güzel yemekler, güzel ürünler e, gelecek nesillere de böyle e, devrolacak inşallah.
Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz ve tüm birimlerimizle birlikte ürünlerimizin birçoğu coğrafi işaretli.
Ayrıca bir şey daha ifade etmek istiyorum. Burada bulunan e, bizler de bu e, coğrafi işareti derken e, özünü kaybetmeden nasıl yapıldığı bu güzel yemeklerin hazırlanmasında çok büyük emekleri olan kıymetli aşçılarımıza e, ve burada bulunan emek veren tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
Önemli mirası yaşatma konusunda inşallah daha fazla gayret edeceğiz. Ee, ve e, nasıl olduğu ile ilgili gelecek nesillere aktarılırken de inşallah yıpranmadan e, ve özelliğinden kaybetmeden inşallah resmi olarak da kayıtlı olarak gelecek nesillere aktarılacak.
Ellerine, emeklerine sağlık. Ee, inşallah bu güzel yemekler, bu güzel ürünler Gelecek nesillere de böyle kutlanan Türk Mutfağı Haftası'nı tebrik ediyorum.
Ben bu vesileyle yirmi yirmi yedi Mayıs e, tarihler arasında e, devrolacak inşallah.
Ayrıca bir şey daha ifade etmek istiyorum.
E, İnşallah burada bulunan ürünlerimizin birçoğu coğrafi işaretli.
Ülkemizin, şehrimizin, bölgemizin mutfağının e, daha fazla bilinmesi ve bu anlamda e, sağlıklı e, beslenme konusunda daha e, büyük bir bilinç oluşması açısından vesile olmasını diliyorum.
Coğrafi işaretli derken e, özünü kaybetmeden nasıl yapıldığı e, ve e, nasıl olduğu ile ilgili gelecek nesillere aktarılırken de inşallah yıpranmadan e, ve hiçbir özelliğinden kaybetmeden inşallah resmi olarak da kayıtlı olarak gelecek nesillere aktarılacaktır. Ben bu vesileyle yirmi bir yirmi yedi Mayıs e, tarihleri arasında kutlanan Türk Mutfağı Haftası'nı tebrik ediyorum. Ee, İnşallah ülkemizin, şehrimizin, bölgemizin mutfağının e, daha fazla bilinmesi ve bu anlamda e, sağlıklı e, beslenme konusunda daha e, büyük bir bilinç oluşması açısından vesile olmasını diliyorum.
Selam verdi. Mardin Avcılığımız var. Desteğimiz var.